İslam ümmetinin inanç ve ibadet hayatına tesir etmiş en önemli alimlerden, büyük müçtehitlerdendir İmam-ı Azam Ebu Hanife. Ümmetin neredeyse tamamını içine alan ehli sünnet inancının yerleşmesinde büyük emek vermiş, mensubu itibarıyla en büyük mezhep olan Hanefi mezhebinin imamı olmuştur. İslam dünyasında fıkhi düşüncenin gelişiminde büyük katkı sahibidir. İmam Şafii'nin fıkıhla meşgul olan bütün alimlerin ona teşekkür borçlu olduğunu söylemesi, görüşlerine katılsın katılmasın, çağdaşı olan alimlerin ilim, takva, cömertlik, edep, tevazu, cesaret gibi vasıflar bakımından eşine ender rastlanan bir alim olduğunu belirtmeleri oldukça dikkat çekicidir. Hicri seksen, miladi altı yüz doksan dokuz yılında Kufe'de doğdu. Adı Numan bin Sabit bin Zuta bin Mah'tır. Aslen Arap olmayan Ebu Hanife'nin dedelerinin Türk veya Fars asıllı olduğu rivayet edilir. Babası Sabit, Hazreti Ali'yi ziyaret etmiş, o da kendisine ve zürriyetine duada bulunmuştur. Daha çok Ebu Hanife veya büyük imam anlamına gelen İmam-ı Azam diye şöhret bulmuştur. Onun öncülüğünde başlayan ve talebelerinin gayretiyle gelişip yaygınlaşan Irak fıkıh ekolü de imamın bu lakabına nispetle Hanefi mezhebi adını almıştır. Ebu Hanife ticaretle uğraşan varlıklı bir ailenin çocuğudur. Kendisi de ilim öğrenmeye başlamadan önce kumaş tüccarlığı yapmıştır. Kufe'de bir dükkanının bulunduğundan söz edilir. İlim hayatına atılınca ticaret işini ortakları aracılığıyla sürdürmüştür.
Küçük yaşlarda Kur'an'ı ezberleyen Ebu Hanife, kıraat ilmini Kıraat-ı Seb'a alimlerinden olan Asım bin Behtele'den öğrenmiştir. Doğup büyüdüğü Kufe, birçok fakih, dilci, edip, şair ve filozofun da bulunduğu bir ilim merkeziydi. Bu çevrede ticaretle uğraşan, parlak zekasıyla öne çıkan bir genç olduğu için alimler yakın ilgi gösterdiler ve onu ilme yönelttiler. Önce akaid ve cedel ilmini öğrenmeye başlayan, giderek bu ilimde belli bir mesafe alan Ebu Hanife, dönemindeki inkarcı ve bidatçılarla münakaşa etmiş, Hazreti Peygamber'den sahabeye ve sonraki nesillere intikal eden ve o dönem Müslümanlarının çoğunluğunca da benimsenen inanç esaslarını savunmuştur. Onun bu alandaki görüşleri ehli sünnet anlayışının şekillenmesine önemli ölçüde katkı sağlamıştır. Devrinin seçkin alimlerinden dersler alan Ebu Hanife'nin asıl hocası, döneminde Kufe Rey ekolünün üstadı kabul edilen Hammad bin Ebu Süleyman'dır. on sekiz yıl süreyle onun ders halkasına devam etmiş, hocasının ölümü üzerine kırk yaşlarındayken ders okutmaya başlamıştır. İslam ümmetinin inanç ve ibadet hayatına tesir etmiş en önemli alimlerden, büyük müçtehitlerdendir İmam-ı Azam Ebu Hanife. Son derece vakur, mütevazi ve üstün anlayış sahibi olan Ebu Hanife'nin derslerine o günkü İslam ülkesinin her tarafından öğrenciler katılmış ve etrafında geniş bir ders halkası oluşmuştur. Yetiştirdiği öğrencilerin sayısının birkaç bini bulduğu, bunlardan kırkının içtihat edecek dereceye ulaştığı belirtilir. En önemli öğrencileri İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve İmam Züfer'dir. Enes bin Malik, Kufe'ye geldiğinde küçük yaşta onu görmüş olma ihtimali sebebiyle tabiinden olduğu ifade edilir. Onun tabiinin küçüklerinden, tebeüt tabiinin büyüklerinden olduğunu söylemek de mümkündür.
Ömrünün elli iki yılı Emeviler, on sekiz yılı Abbasiler döneminde geçen Ebu Hanife'nin Ehli Beyt'e karşı kalben yakınlık ve bağlılık duyduğu ve Hazreti Ali evladını sevdiği tartışmasızdır. Bu sebeple Emevilerin Ehli Beyt'e karşı tutumu sertleşince Ebu Hanife onları açıkça tenkit etmekten çekinmemiştir. Ebu Hanife kanaatkar, cömert, güvenilir, abid ve zahit bir kişiydi. Ticaretinde ve beşeri ilişkilerinde bu özelliklerini açıkça görmek mümkündü. Bir defasında ortağının defolu bir kumaşı yanlışlıkla normal fiyata satması üzerine o parti maldan alınan bütün parayı dağıttığı söylenir. Her yıl zekatını hesap eder, onunla çevresindeki ilim adamlarının ve öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılar ve onlara bunu ihtiyacınız olan yere sarf edin ve sadece Allah'a hamd edin. Çünkü bu verdiğim mal gerçekte benim değildir. Sizin nasibiniz olarak Allah fazl ve kereminden onu benim elimle size göndermiştir, derdi. Dış görünüşe önem verir, temiz giyinir ve çevresindekileri de temiz giyinmeye teşvik ederdi. Ebu Hanife, derin fıkıh bilgisinin yanı sıra inandığını ve doğru bildiğini söylemekten ve onun mücadelesini vermekten çekinmeyen cesaret sahibi bir alimdi. Hayatı bu yönüyle de mücadele içinde geçmiş, bu uğurda birçok sıkıntı ve mahrumiyete katlanmıştır. Derslerinde ve ilim meclislerinde herkese söz hakkı verir, aykırı görüşleri dinler, öğrencilerini kendi kanaatlerini benimsemeye zorlamazdı. Tartışma sonunda ulaştığı netice içinde bizim kanaatimiz ve ulaşabildiğimiz en güzel görüş budur. Bundan daha iyisini bulan olursa şüphe yok ki doğru olan onun görüşüdür diyerek hem diğer görüşlere müsamahayla bakar hem de ilmi araştırmayı sürdürmeyi teşvik ederdi.
Ebu Hanife'nin bizzat kaleme aldığı eserler bulunmakla birlikte, kendisi hakkında son dönemde yapılan çalışmalarla yüze yakın eserin kaleme alındığı söylenebilir. En meşhur eseri, ehli sünnetin görüşlerini özetlediği El Fıkhül Ekber'dir. Ebu Hanife, Hicri yüz elli yılının Şaban ayında, miladi yedi yüz altmış yedide Bağdat'ta vefat etti. Kabri bugün Bağdat'ta kendi adıyla anılan Azamiye'dedir.